P sesine geldiğimizde buradaki P sesi bizim Türkçedekiyle aynı. Hiçbir farkı yok. Biz P diyoruz. Onlar da P diyor. Dolayısıyla okurken de P olarak okuyacağız kendisini. Kelimenin ortasında, başında aynı şekilde devam ediyor. Papa, Papier, Paprika, Apfel. Lütfen benimle beraber oku. Papa, Papier, Paprika, Apfel şeklinde okuyoruz. Şimdi çok önemli bir nokta, çok önemli bir detay. Hemen hemen %80'inin yanlış yaptığı, yanlış bildiği, bundan dolayı kelimeleri okuyamadığı bir harf. Q. Q. Harfimiz ne? Q. Q. Almancadaki adı ne? Q. Q. Ama gel bak sana Almanca'nın garipliğini söylüyorum. Q harfini ben Almanca'da okurken K olarak okurum. Kıv. Kıv olarak okuyacağım. Q gördüğüm yere kıv yazacağım ve kelimeyi ona göre okuyacağım. Mesela ben şurada Q'yu gördüm ya, şuraya kıv yazacağım. Kvel, kvel okuyacağım. Şurada Q gördüm ya, ben buraya kıv yazacağım. Kvadrat, kvadrat şeklinde okuyacağım. Harfim Q ama okunuşu kıv şeklinde okunuyor. Lütfen şimdi benimle beraber sesli tekrar et. Kvel, kvel, kvadrat, kvadrat şeklinde okuyoruz. Bak çok önemli. Birçok kişi bunu yanlış yapıyor. Yanlış yaptığı için de kelimeleri okumakta zorlanıyor. Kvel, kvadrat, kvel, kvadrat şeklinde okuyoruz. Geldik bizim başımızı ağrıtacak çok önemli harflerden birisine. Bunlardan birincisi R sesi. R sesi, biz bunu okurken aslında Almanca'da EA gibi okunur ve şöyle boğazdan çıkacak R sesi. Boğazdan R, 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 boğazdan çıkacak, çok önemli. Dikkat, rot boğazdan çıkacak. Şöyle iki parmağınızı boğaza, bademciğinizin üzerine koyun. Gargara yapar gibi ve oradan o harfi hissedeceksiniz. Bakın ben mesela şimdi koyuyorum. Rot, Rucksack, Brot, Groß. Rot, Rucksack, Brot, Groß. Dikkat, boğazınızda o bademciğini orada mutlaka bu titreşimi hissedeceksiniz. R sesini doğru çıkartmak adına. Ama R sesi cümlenin, kelimenin sonunda ER, ER şeklinde olursa bu direkt A olarak okunur ki bunu da telaffuz videosunda detaylı olarak anlatacağım. Aba, Fata. Aba, Fata şeklinde okunur. Şimdi benimle beraber oku lütfen. Rot, Rucksack, Brot, Groß, Aber, Vater. Bu harf zamanla oturacak. Başta bu harfte çok zorlanabilirsin. Hiç sıkıntı yapma. Almancayı sonradan öğrenen herkesin en çok zorlandığı harflerden birkaç tanesinden birisidir. Başta zorlanacaksın ama emin ol zaman içinde iyice kafana oturacak. Çok önemli. Geldik S sesine. S sesi başımızı ağrıtan harflerden birisi. Biz baktığımız zaman S diyoruz, ne güzel. Dümdirekt S, tamam, mis. Ama Almanca'da ben bunu hem Z olarak okuyorum hem S olarak okuyorum. Peki ben bunu nerede Z, nerede S olarak okuyacağım? Eğer kelimenin başındaysa şurada, şurada, şurada olduğu gibi S sesi kelimede Z olarak okunur. Dikkat! Kelimenin başındaysa Z olarak okunur. Samstag, Sonntag, sieben. Tekrar ediyorum. Samstag, Sonntag, sieben. Ama kelimenin ortasında veya kelimenin sonundaysa S olarak okunur. Şurada olduğu gibi Samstag, Haus. Samstag, Haus. Kelimenin başındaysa Z olarak, kelimenin ortasında veya kelimenin sonunda ise S olarak okuyorum. Şimdi lütfen benimle beraber oku. Samstag, Sonntag, sieben, Haus şeklinde okuyoruz güzel kardeşim. Çok önemli bir harf, karşına çok çıkacak. Dolayısıyla buna çok çok dikkat et. T sesine geldiğimiz zaman T sesi bizim Türkçedekiyle aynı. Biz T diyoruz, Almanlar da T diyor. Okurken de normal T olarak okuyacağız. Tomate, Tomate, Tak, Tak, Tisch, Tisch, Bett, Bett olduğu gibi. Hatırlarsan G sesi için ne demiştim? K olarak okuyacağız demiştik. Eğer ben burada tak dediğimde hocam ne alaka orada G var diyorsan videonun başını dikkatli dinlememişsin demektir. Şimdi tekrar edelim ve lütfen benimle beraber oku. Tomate, tak, Tisch ve Bett şeklinde diyoruz. Geldik U sesine. U sesi biz Türkçe'de U diyoruz. Aynı O'daki gibi olacak. Uzatarak okuyoruz ama biz Türkçe'de U diyoruz. Almanlar da U diyor. Ama eğer U sesi gördüysek biraz uzatarak sanki iki tane U varmış gibi okuyacağız. O sesinde de öyle yapmıştık hatırlıyorsan. Oma, Opa demiştik. Aynı versiyon burada da var. Ua, Unter, Kuh, Mund. Dikkat, hatırlarsan ne demiştik? H sesi kelimenin ortasında, kelimenin ortasında okunmuyordu. Şimdi benimle beraber tekrar oku. Uhr, unter, Kuh, Mund şeklinde okuyoruz. Biraz uzatarak. Bizim aklımızı çok karıştıracak, kelimeleri yanlış okumamıza neden olacak önemli harflerden iki tanesiyle karşındayım. Bunlardan birincisi, biz Türkçe'de V diyoruz, Vedat diyoruz, Van diyoruz ama Almanca'daki karşılığı bu harfin V, V, V ve okunuşu bu harfin aslında F'dir güzel kardeşim Almanca'da. Biz Türkçe'de Vedat diyoruz ama Almanca'daki harf V ve okurken F olarak okuyacağız. Diyelim ki benim adım Vedat veya Van'dan geliyorum. Gidip Van veya Vedat'ı buchstabieren hecelerken V, V, V demem. Ne diyeceğim peki? V, V diyeceğim. Hemen şuradaki şu harfi F olarak okuyacağım. Vogel, Vogel. Hatırlarsan O'yu ne yapıyordum? Uzatarak okuyordum. Dikkat. Vogel. Şuradaki V gördüğüm yeri F olarak okuyacağım. Vier, vier. Telaffuz videosunun üzerinde çok duracağım bu kısmın. Şimdi şu harfi okumak sana, şu kelimeyi okumak sana çok zulüm gelecek. Hocam ben bunu nasıl okuyacağım diyeceksin de emin ol telaffuz videosunu izledikten sonra şu kelimeyi çat okuyacaksın. Hemen şuraya V gördüğüm yere ben ne yazacağım? Vielleicht, vielleicht, vielleicht diyorum. Tekrar ediyorum. Vogel, vier, vielleicht. O zaman ben V sesini artık ne okuyacağım güzel kardeşim? F olarak okuyacağım. Şimdi aklından geçecek ki hocam peki bu Almanca'da V sesi yok mu? Direkt normal düz bir V yok mu? Var. Nerede? Aha da burada. Biz Türkçe'de İngilizceden gelme W olarak biliyoruz. W. Ama Almanlar buna V diyor. V. Yani sen Vedat'ı V olarak buchstabieren edersen, sen Van'dan geliyorum derken V dersen adam Van Vedat'ın böyle yazıldığını düşünür. Dikkat. Böyle yazıldığını düşünür. Dolayısıyla sen V harfini kullanacağın zaman bunu kullanacaksın. Almanca'daki V harfi W harfidir. Hemen bunu gördüğün yere V yazacaksın. Bunu gördüğün yere V yazacaksın. Wald, Wald. Dikkat, ben buraya T demiştim. Wasser, Wasser. Ne demiştik? İki tane harf olursa tek harf. Kelimenin sonundaki ER de A olarak okunuyordu. Wald, Wasser. Wald, Wasser çok önemli harflerden biri. Dolayısıyla W benim Türkçedeki V sesime denk geliyormuş. Hemen bunun da yanına yıldızı koy, bunun da yanına yıldızı koy. Çünkü çok karıştırabileceğiz başta. Ama başta emin ol sonradan bunlarda hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Yapman gereken tek şey düzenli şekilde, düzenli şekilde tekrar yapmak, düzenli şekilde, düzenli şekilde videolarımı takip etmek. Bu çok önemli. X harfine geldiğimiz zaman biz X diyoruz. Almanlar da buna X diyor. Dolayısıyla okurken de ne olacak? Şöyle okunacak. Taksi, taksi, text, text, box, box gibi. Yani KS, KS ve KS olarak okunuyor. Taksi, text, box şeklinde. Benimle beraber lütfen oku. Taksi, text, box gibi. Y sesine geldiğimiz zaman Y sesi gerçekten baş ağrıtacak bir harf. Dolayısıyla çok önemli. Bizim yanlış yapma ihtimalimiz olan harflerden birisi, hemen yanına yıldızı koy. Neden? Biz Türkçe'de Y diyoruz ama Almanlar buna Y demiyor. Ne diyor? Ypsilon, Ypsilon, Ypsilon. Eğer adımızda, soyadımızda, yaşadığımız şehirde Y sesi varsa Y, Y, Y dersen anlamaz. Direkt J harfine gider akla. Şuna gider. Ama ben Ypsilon dersem direkt Y olarak anlar. Ama bu Y sesine geldiğimiz zaman Y sesi kelimenin başında, kelimenin ortasında, kelimenin sonunda farklı okunuyor. Eğer kelimenin başındaysa şurada ve şurada olduğu gibi normal Y olarak okuyacağız. Yoga, yacht, yoga, yacht. Dikkat, kelimenin başında. Eğer kelimenin ortasında şurada olduğu gibi olursa ben bunu Ü olarak okuyacağım ve uzatarak okuyacağım. Typ, System, Typ, System şeklinde. Eğer kelimenin sonunda olursa burada olduğu gibi ben bunu i olarak okuyacağım. Bak çok önemli. Kafanı karıştıracak, sana hata yaptıracak bir harf. Dikkat. Başta çok hata yapacaksın ama emin ol zamanla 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 bu hataların azalacak ve yok olup gidecek. Kelimenin başındaysa Y olarak okuyorum. Yoga, yacht. Kelimenin ortasındaysa Ü olarak okuyorum. Typ, System. Kelimenin sonundaysa İ olarak okuyorum diyoruz. Ve geldik Z sesine. Biz Z diyoruz ama Almanlar buna Z, Z, Z diyor. Bak direkt Z değil. Z, Z. Yani buraya zwei demeyeceğiz. Zwiebel demeyeceğiz. Bezahlen demeyeceğiz. Z, Z diyeceğiz. Bu harfi başta çıkarmak R sesinde olduğu gibi çok zor. Zaman içinde emin ol daha iyi kafana oturacak. Dilin daha iyi dönmeye başlayacak. Bu harfi çok daha güzel çıkaracaksın. T'den S'ye bir gidiş olacak. Mesela zwei, zwei, zwei diyeceğiz. Mesela zwei, zwei, Zwiebel, Zwiebel, Zwiebel diyeceğiz. Bezahlen, bezahlen, bezahlen diyeceğiz ki hatırla H sesini ne yapmıyorduk? Okumuyorduk. Direkt Z değil, zwei, Zwiebel, bezahlen. Eğer ben buna direkt Z dersem, zwei dersem, Zwiebel dersem, hatırla videonun başındaki S harfini. Biz S harfi kelimenin başında olduğu zaman ben bunu ne olarak okuyordum? Şurada direkt ben bunu Z olarak okuyordum. Eğer ben buna zwei dersem adam bunun S ile yazıldığını sanır. Çünkü zwei, sieben, Samstag, Sonntag bu keskin Z Almanca'da şu S harfidir. Ama Z, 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 zwei, Zwiebel, bezahlen böyle T'den S'ye geçiş olan ise Z harfidir ve bu Z harfidir. Buna çok çok dikkat et güzel kardeşim. Ama emin ol başta çok zorlanacaksın. Bunda hiç sıkıntı yapma. Çünkü Almancayı sonradan öğrenip de bu harflerde zorlanmayan yok. Ama zaman içinde, zaman içinde, zaman içinde oturacak telaffuz videomuzda yine bunların üzerinde çokça duracağız. Şimdi geldik Almanca'nın farklı harflerinden bazılarına. Almanca'ya çalışmaya başladın, öğrenmeye başladın, bir baktın ki harflerin üzerinde noktalar var. Harflerin üzerinde noktalar var, noktalar var. Bunlar nedir? Bunlar aslında Almanca'ya özgü harflerdir. Mesela A harfinin üzerinde noktalı A görürsen şöyle büyük A'da veya küçük A'da noktalı görürsen bu aslında A umlaut demektir. Bu noktalara Almanca'da umlaut denilir. Yani adam Ö dememiş, O noktalı, O umlaut demiş. Adam Ü dememiş, U noktalı, U umlaut demiş. Enteresan harfler bazıları Almanca için gerçekten direkt Ö de, direkt Ü de. Niye başımı ağrıtıyorsun, öyle değil mi? Bir de okunuşları da farklı. Dikkat.
Eğer böyle noktalı A görürsen aslında bu Almanca'da iki tane E sesi demektir. Dikkat, böyle noktalı A görürsen yani A umlaut, bu senin için iki tane E uzatarak okumak demektir. Ne demek istiyorum? Bak şurada E var ya, ben burayı iki tane E olarak okuyacağım. Şurada var ya, burayı iki tane E olarak okuyacağım. Şurada var ya, burayı iki tane E olarak okuyacağım. Okurken Ärger, Ärger uzatarak okuyorum. Säge, Säge uzatarak okuyorum. Käse, Käse uzatarak okuyorum. Tekrar ediyorum. Ärger uzattım. Säge uzattım. Käse uzattım. Yani noktalı A harfimiz aslında neymiş bizim için? İki tane E demektir. Geldik bizim Türkçedeki Ö sesine. Biz Türkçe'de Ö diyoruz ama adamlar buna Ö dememiş, ilginç bir şekilde O'nun noktalısı demişler. O'nun noktalısı, tamam olur, öğreneceğiz, yapacak bir şey yok. Ama Ö sesi de şuradakiyle beraber O umlaut harfidir ve okurken sanki iki tane Ö varmış gibi okuyacağız. Sanki iki tane Ö varmış gibi uzatarak, uzatarak okuyacağız. Ne demek istiyorum? Şuradaki Ö'yü görüyorsun değil mi? Bu aslında sana şunu diyor, benden iki tane var. Şuradaki Ö'yü görüyorsun değil mi? Bu aslında diyor ki senden iki tane var. Şuradaki Ö'yü görüyorsun. Bu aslında diyor ki iki tane var. Yani uzatarak okuyacaksın. Okuyalım. Ökonom, ökonom. Mesela isim Ömer. Direkt biz Türkçe'de ne deriz? Ömer. Ama Almanlar ne der? Öma, Öma, Öma. Ömer demezler. Öma. Veya schön değil. Schön, schön. Uzatarak söylüyoruz. Ökonom, Öma, schön. Uzatarak söylüyoruz. Eğer adın Ömer'se direkt ben Ö, Ö, Ö demeyeceksin. Ö, Ö yerine ne diyeceksin adını kodlarken? O umlaut. O umlaut diyeceksin güzel kardeşim. Geldik Ü harfine. Biz Türkçe'de Ü diyoruz ama Almanlar buna diyor ki U umlaut. Yani U'nun noktalısı. Bunu okurken de şunda şunda olduğunun aynısı. Sanki iki tane Ü varmış gibi düşüneceğiz ve uzatarak okuyacağız. İki tane Ü var, uzatıyoruz. Dikkat. Ne demek istiyorum? Şunu burada görüyorsun. Buraya iki tane Ü yazıyorsun. Buraya iki tane Ü var olarak kabul ediyorsun. Ve okurken uzatıyorsun. Uzatıyorsun. Çok önemli. Üba.
Müde, über, müde. Uzatarak okuyorsun ki tam anlamıyla oku. Eğer adında, şehrinde Ü varsa, soyadında Ü varsa da U umlaut. U umlaut şeklinde okuyoruz. Diyelim ki adımız Ümit. Ümit. Biz Türkçe'de ne deriz? Ümit. Almanya'ya geldin, adın ne diye sordular, sen de Ümit dedin. Ümit yanlış. Ne diyeceksin? Ümit. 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 Uzatarak söyleyeceksin. Bir de hiç olmayan bir harfimiz var. B harfi şöyle altında kuyruk var. B harfi şöyle altında kuyruk var. Peki ben bu harfi nasıl okuyacağım hocam? Bu harf Almanca'da iki tane S demektir. İki tane S. Böyle biz Türkçe'de yılan tıslaması yaparız ya, böyle S, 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 S yaparız ya. İşte o yılan tıslamasının Almanca'daki karşılığı bu harftir. Bu harfin adı Eszet'tir. Eszett, Eszett. Ve iki tane S olarak tıslamalı olarak okunur. S, S, S uzatarak. Mesela şuradakini aslında bu iki tane S demektir. Şu iki tane S demektir. Okurken nasıl okuyacağım? Fus, şpas, fus, şpas şeklinde iki tane S var gibi uzatarak fus, şpas şeklinde uzatarak okuyorum güzel kardeşim. Şimdi alfabe videomuzun sonuna geldik. Alfabe videomuz ile telaffuz videomuz birleştiği zaman mükemmel bir uyum ortaya çıkar. Sadece alfabeyi izlersen, telaffuzu izlemezsen eksik kalırsın. Telaffuzu izledin ama alfabeyi bilmiyorsun, eksik kalırsın. Ama alfabe ile telaffuzu iyi öğrenirsen, iyi çalışırsan emin ol Almanca'nın başlangıç kısmındaki en önemli hataları sen yapmazsın. Sağa sola baktığında hata yapan insanları gördüğünde içinden dersin ki aa burada şöyle olacaktı, bu böyle okunacaktı, bu şuydu. Ama bu ikisini birleştirmen, iyi kavraman, iyi anlaman önemli. Ve kendine zaman ver. Videoyu bir kere izledin, iki defa izle, üç defa izle. Notunu al, notunu aldıktan sonra sesli şekilde tekrar et. Sessiz değil. Gidip de bunu E, K, E, K, S, K, S, K, K, S, K, S değil. Erga, Zega, Keze sesli. Bırak yanlış söylersen söyle, hata yaparsan yap. Emin ol hata yaptıkça doğruya ulaşacaksın. Ama hata yapmazsan doğrusunu bulma ihtimalin yok güzel kardeşim. Ve ne yapıyorduk hatırla. Bana destek olmak istiyorsan, daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin, daha fazla Almanca gelsin istiyorsan 1. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmadıysan hemen abone oluyorsun. Hemen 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 hemen.
2. Videoyu hala beğenmedin mi? Yarım saattir ben burada ders anlatıyorum. Hemen 3 saniyene ayır, tık beğen ve 3 ne yapıyorsun? Videonun altında yorum kısmına bana destek olmak amacıyla bir yorum bırakıyorsun. Bir nokta, bir emoji, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, bir çiçek, böcek veya videonun içeriğinde aklına takılan, kafanı karıştıran, hocam şu nasıldı, bu nasıldı, bununla ilgili soru da olabilir. Hemen bana videonun altında yorum kısmına yapıyorsun güzel kardeşim. Bizlere YouTube Deutsch öğreniyorum, Instagram Deutsch öğreniyorum, TikTok Deutsch öğreniyorum. Sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Unutma, Almanca öğrenmek bir süreç işidir. Unutma, Almanca öğrenmek hata yapa yapa adım adım ilerlemektir. Hata yapacaksın ki doğruyu öğrenesin. Hata yapacaksın ki yanlışının doğrusunu öğrenip doğru yolda ilerleyesin. Ben şimdi telaffuz videosuna geçiyorum. Bu videodan sonra da mutlaka onu izle. Alfabe videomuzu en az 2 defa 3 defa izle. Daha sonra notunu al. Daha sonra sesli şekilde tekrar et. Ve direkt nereye? Telaffuz videosuna gel. O video da çok önemli. Görüşmek üzere.